Herkese merhaba, ben Kağan. Sizlerle Happy Wheels'ın üçüncü bölümünde beraberiz. üçüncü bölümde herhalde değil mi bu? Evet, üçüncü bölümde herhalde. Evet, üçüncü bölümde beraberiz ve bugün e, bakalım bugünün oyunlarına ilk hemen macera babası diyelim. Ve hemen e, şu anytime diyelim. Veya this month diyelim. Veya Taddy diyelim ve bugünküne bakalım. Ee, bunlar hiç oynanmamış. Şuna bir girelim. This game. Oh, what the fuck? Bir dakika. Oyunun sesi mi kısık şu anda? Hmm. Oyunun sesi kısık. Peki Options'tan bunu ayarlayamayız. Ne yapacağız? Tamam arkadaşlar, o zaman ben bunun arkasına şey koyarım, müzik koyarım. Şimdi siz de ben orada bir şey mi gördüm? Tabii ki de. Hemen girelim. Şunu almak istiyorum. Oha! Bir dakika, hemen şu menü. Aynen. Açtık sesleri. Bu ne abi? Hmm. Anlamadım. Ananı. Bir dakika gençler. Şöyle sesi azaltalım. Evet. Hemen. Bakalım. Evet, şu an o dokuz yüz kere oynanmış. Hemen buna gidelim bir. Aa, bal kabı. Aa. Hadi baba. G G. Evet, kazandım. G G's. Ee, müzik de koyarım belki arkasına, ne bileyim yani. Koymaz mı bilmiyorum. altı yüz otuz dokuz hemen bakalım. Ee, oha. Woo! Oha. What the fuck? Oh. Oh. Aha, nasıl kazanamadım? Geliyor lan. Uçmuyor ya, bozuk bu. Exit the menu diyelim. Exit the menu. Ona girmiştik. Şu dört yüz elli üçlüye girelim bakalım. Evet, hemen şu baba ve oğlu alalım. Aa, tamam. Tam on dokuz zaten ben.
Bu muydu? Çok kolaydı bu. Şuradan altı yüz otuz dokuz. Bunu yapmış mıydık? Bakalım tekrar. Aynen yapmıştık. Bunu tek son bir kez deneyelim ya. Olmuyor gençler. Şu yedi yüzlüğe bakalım. Sonra şu üstteki beş yüzlüğe. G G. Çok güzel bunlar. Crazy oldum. Oç. Oba. Ya ben bu işlerde pek iyi değilim yani Pogo'da. Hop. Hop Pogo kralı. <laughs> Yapamıyorum. Hadi. Aynen. Of. Bir yerlerine sapladım o bıçağı ama anladım artık. Gençler benim iki Nisan'da matematik sınavım var. iki Nisan günü belki video gelmeyebilir. Yani iki Nisan gelir de. Yani bir Nisan abi bir Nisan'da gelir video ya. bir Nisan'da kesin sizlere video. Son bir kez deniyorum. bir Nisan'da yani ne videosu geleceğini tahmin etmişsinizdir ama o video gelmeyecek yani. Niye dersiniz? Sevmiyorum çünkü ya şaka yapmayı ben. O kadar sevmiyorum ki yani. Çok sevmiyorum abi of. Hani baksana bu da bir... Abi sen git Justin Bieber ol yani, bağırıyorsun bile. Aa sana oh my god. David. David kim lan? David Danan. Çek lan şunu. <laughs> David senin David. Oynama abi bana. Evet, söz vermiştim size şu beş yüz liraya girmek için. Hemen şunu seçelim. Bu, bu, bu. Tam onluk map zaten bunlar. Uy, uy. O cici kazandım. Çocuk olmasa da kazandım ben. Ben çocuksuz yaşayabilirim dostum. <laughs> Tam oy verilmiş bakalım. Abi çok güzel yapmışlar lan map'i. Şey gibi, lastik gibi olmuş değil mi gençler? Bir baksanıza. Abi bildiğin lastik olmuş. Müthiş olmuş gençler map. Abi map'i çok güzel yapmışlar yalnız. Ama oynanmıyor yani, geçilmiyor. O map'in ee, şeyi güzel. iki yüz yirmi dokuz kişi, hemen oynayalım bakalım. Ne diyor? Ee, sallayacağım gençler bunu. Evet, sallamak da olmuyormuş demek. Restart level. Hop. Restart originally from. Abi. Ne diyorsun lan?
Biliyordum. Biliyordum babamın bunu yapmayacağını. <laughs> Abi çıkalım bundan ya. Ben bu pek soruları yapamıyorum da hemen şu dört yüz yetmiş dokuzluğa girelim arkadaşlar. Dayıyor abi bildiğin. Olmadı. G G. Go. Ya! Bu ne ya? Ne bu ya? Oo! Doktor bey, sırtımdan kemik çıkıyor. Allah belanı. Ah! Şu doksan altı kişiliğe bakalım. Oo, bunlar güzel. Ben seviyorum. Çocuk öldü. Mesela bunlar çok güzel. Bunları oynamayı çok seviyorum ben. David. Çocuğun David mi lan? Justin Bieber'dı. Justin Bieber olarak kullanıyorlar. O çocuk. Nasıl bir çocuk lan o? Anasını Ya o. <laughs> Geçemiyorum ya. Çocuk ölsün. Oh, C C. Oh shit. Shit. Ay. Oha. Oha, oyun o kadar gerçekçi ki. Bu ne? Oynadığımız değil mi az önce? Bunu oynamıştık herhalde. Aynen. Şuna girelim. Centrum. Light. Ne yapmışlar abi bunlar ki? Hop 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 hop. Kask hayat kurtarır. Kurtaramadı. Pipiden yedik. Kask hayat, hayat kurtarır diyen babam öldü. Bidi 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 bidi. Of of, sapladılar elimize ya. Of, öldük. Müthiş de öldük. Vallahi öldük ya. İsterseniz burada sonlandıralım. Evet, hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Haydi bay, abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Bye.